Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bugünkü videomu açmayan ve hiç tomurcuk vermeyen kalanşolarla ilgili e, paylaşmak istedim. E, şimdi arkadaşlar sizden ricam videomu sonuna kadar izlemeniz. Çünkü videomda e, hem bakım e, hem de kalanşo çiçeğimizin çoğaltımını yapacağız. E, çoğaltımı için şöyle saksımı hazırladım. Hem toprağının nasıl bir toprak olduğundan bahsedeceğim. Ee, sizlerle beraber böyle filizinden kopartıp e, ekeceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle açmayan e, ve cansız yaprakları, özellikle bu alt kısımlarındaki yapraklarında sararmalar ve solmalar oluşuyor. Bu kalanşo çiçeklerinin bazılarında sevgili arkadaşlar. Bu genelde bakımsızlıktan oluyor e, ve çok fazla sulamaktan oluyor sevgili arkadaşlar. E, bu çiçek çok fazla suyu sevmiyor. Yani haftada bir kere su vermemiz gerekiyor. Fazla su verdiğimiz zaman diğer çiçeklere göre hemen e, diplerinde e, çürümeler ve yapraklarında solgunlaşma e, ve çürüme başlıyor sevgili arkadaşlar. E, bunun için çiçeğimizi ne yapıyoruz? Fazla su vermeyeceğiz. Haftada bir kere su vermemiz yeterli. Hatta toprağı böyle neredeyse kurumaya dönsün. E, gerçekten e, çok fazla suyu sevmiyor arkadaşlar. Onun dışında çiçeklerimi gördünüz. E, kalanşolarımın her bir yerinde tomurcuklarımız var. Biliyorsunuz bu kalanşo çiçeğimi e, on beş gün kadar oldu sevgili arkadaşlarım. E, saksı değişimi yapmıştık. Çünkü çok böyle e, yamuk duruyordu. Yani bir tarafa eğilmişti kökü. O yüzden bunu az daha düzelttik. Hem saksısını değişmiş olduk hem toprağını yenilemiş olduk. E, videomu izleyenler ne demek istediğimi anlıyor. Evet, bu da diğer kalanşo çiçeğim. Bu da gördüğünüz gibi e, bu şekilde top gibi oldu arkadaşlar. Her bir yeri e, yapraklarla doldu. Bazı kalanşo çiçeklerimizin e, yaprakları seyrek olabiliyor. Dalları sadece boş e, kalabiliyor arkadaşlar, yapraksız. O yüzden e, bunların e, bakım ve vitamine ihtiyacı var. Şimdi kalanşo çiçeği soğuk ve serin bir ortamı sever. Ama haftada bir kere, on beş günde bir kere e, güneşte aldırın sevgili arkadaşlar. Şimdi benimkiler balkonumda duruyor. Çok aşırı soğuk, ayaz olduğu zaman evin içerisine yine serin bir ortama alacağım. E, ısı olmayan bir yere. E, güneş ışığı alması şart. Gün ışığı alması şart. Haftada bir kere, on beş günde bir kere eğer evin içerisinde tutuyorsanız çiçeğinizi mutlaka ışık aldırın.
Bakıma gelince, eğer cansızsa, hiçbir şekilde tomurcuk vermiyorsa ya da tomurcuklarını yapıp döküyorsa açmadan, dediğim gibi yaprakları olmadan sadece dal olarak kel bir şekilde büyüyorsa, böyle top gibi olmuyorsa arkadaşlar, haftada bir kere su veriyoruz. Serin ortamda tutuyoruz. Vitamin olarak da e, kalanşo çiçeğine çok iyi gelen iki tane vitaminimiz var. E, bu gerçekten hem çiçek açmasını sağlıyor hem de bol tomurcuk yapmasını sağlıyor sevgili arkadaşlarım. Nedir bu? Bu vereceğimiz vitamin sevgili arkadaşlarım e, çiçeklerimize çok iyi geliyor. Özellikle kalanşoların e, daha güçlü, dediğim gibi daha e, bol tomurcuk açmasını sağlıyor. Hemen bir, bir tanesini söyleyeyim. Bu şekilde e, aspirinden bir tane çıkartıyoruz. bir buçuk iki litre kadar suyun içerisine e, iyice eritiyoruz bir tane aspirini. E, sonrasında ayda bir kez kalanşo çiçeklerimize e, veriyoruz sevgili arkadaşlarım. Birer çay bardağı olarak ölçü vereyim. Bunun dışında biliyorsunuz ki her zaman e, ilk önceki vitaminim e, nedir? Çaydır arkadaşlar. Çay da gerçekten kalanşo çiçeğini coştukça coşturuyor. Gördüğünüz gibi. Hatta bir arkadaşım, daha önceki videomda da bunu dile getirmiştim. Ee, yine bir arkadaşım yorumda yazmış. Abla gerçekten bunlar gerçek mi diye. E, denemesini de yapmıştık, hatta ispat etmiştik. <laughs> Nasıldı? Şöyle yaprağından bir tane kopartıp e, gerçek olduğunu sizlere söylemiştim arkadaşlar. E, gerçekten gerçek arkadaşlar bu çiçeklerim. Hemen şöyle bir tanecik şuradan kopartalım. Kıyamıyorum da. Bakın gerçek. Evet, sizin de bu şekilde bol tomurcuklu e, kalanşolarınız olabilir sevgili arkadaşlar. Lütfen çay ya da aspirinden bir tanesini çiçeklerinize veriniz. E, çay biliyorsunuz bu kuru çay da olabilir. E, çay sinek yaptığını söyleyen sevgili arkadaşlarım da var. Bu kuru çay da olabilir sevgili arkadaşlar. Mesela bir yemek kaşığı kuru çayı e, toprağın üzerinde gezdirip üzerine sulama yapabilirsiniz. Ya da daha e, e, çayın üstünde kalan posası çöpü oluyor ya arkadaşlar, onu da e, kullanabilirsiniz biliyorsunuz. Demini bile kullanabilirsiniz soğuk bir şekilde. Çay çok etkili bitki ve çiçeklerde. Şimdi gelelim e, çiçeğimizin çoğaltımına. Ne yapıyoruz? Toprağımızı hazırladık. Toprak e, bu şekilde saksımı hazırladım arkadaşlar. Hemen altına birazcık su veriyoruz. Can suyu. Toprağımı biliyorsunuz köyden getirdiğim doğal gübreli toprak. Normal bahçe ve tarla toprağından bir tanesi. Yumuşak bir toprak. Bunu yanmış gübre ile, yani hmm, yanmış affedersiniz hayvan gübresi ile e, karıştırıyorum. Gübresi az, toprağı çok olarak bu şekilde bütün çiçeklerimi ekiyorum. Hemen şöyle bir tane filiz alalım. Çiçek çoğaltma, kalanşo çoğaltmayı gösterir misiniz diyen sevgili arkadaşlarım, bu videom sizlere gelsin. Hemen şöyle bir tane küçük filizimizden alalım arkadaşlar. Çiçeğimizi ekelim.
Evet. Ne yapıyoruz? Normal çiçek eker gibi şöyle tam ortasına bir tane ekmemiz yeterli. Zaten büyüyecek. Toprak çok önemli. Her çiçeğin ekimi aynıdır, dikimi aynıdır ama toprak çok önemli. Burada zaten kastetmek istediğim o. Ee, yani çiçek nasıl ekilir diye göstermiyorum aslında. Toprak çok önemli. Çok toprağı e, temin edebilseniz de keşke böyle benim gibi doğal gübreli toprak temin etseniz. Gerçekten tüm çiçekleriniz ektiğiniz zaman ya da saksı değişimi yaptığınız zaman tutmama gibi bir imkanı yok arkadaşlar. Hemen yine üzerine birazcık can suyumuzu veriyoruz. Evet. İnşallah birkaç zaman sonra kalanşo çiçeğimizin tuttuğunu ve e, inşallah açtığını da sizlerle paylaşacağım sevgili arkadaşlarım. Şöyle küçük bir e, altın rengi e, saksıda gördüğünüz gibi yeni ektiğimiz kalanşo çiçeğimiz. Evet. Azıcık dik durması için birazcık toprağını şöyle yapalım. Evet, çiçeklerimi açık balkonumda tutuyorum kalanşolarımı sevgili arkadaşlar. Şu anda balkonumda havalar çok güzel gidiyor. Samsun'da oturuyorum ben bu arada. Samsunluyum. E, açık balkonumda duruyor. Dediğim gibi kış e, çok ayaz soğuk olana kadar bu şekilde devam edecek. Hem güneş hem e, gölgede duruyor şu anda. E, sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Evin içerisinde de durabilir. Hiç sorun değil. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. E, yorumlarda buluşalım sevgili arkadaşlarım. Ayrıca elinize, kolunuza, parmaklarınıza sağlık. Bana beğeni ve yaptığınız yorumlar için. Görüşürüz.